Evet, iç içe köklerde kalmıştık. Şimdi x'inci dereceden kök A ve y'inci dereceden kök B şeklinde ifadeyi tek kök içinde nasıl gösterebilirim? Dışarıdaki kökümün derecesini köklerin derecelerini çarparak dışarıdaki kökümün derecesini alıyorum. X çarpı Y. A'nın önünde ne var? Hangi kök var? Kök y'inci dereceden kök B olduğu için A üzeri Y alıyorum. Çarpı B'nin önünde köklü bir ifade yok. Şimdi kök x ifadesini üssü olarak göstereceğimizde x üzeri bir bölü iki olarak ifade etmiyor muyduk? X'in derecesi bir, kökün derecesi iki şeklinde. Burada a'ncı dereceden kök x'i de a üzeri bir bölü x olarak gösteririm. Buradan da a üzeri bir bölü x gelmesi için a'nın kuvvetine y, kökün derecesine x çarpı y, y'ler sadeleşti. Yine a üzeri bir bölü x oldu. O yüzden bunu yapıyoruz. Eğer üç tane olsaydı x'inci dereceden kök a, y'inci dereceden kök b, z'inci dereceden kök c olsaydı. Yine köklerin derecelerini çarpıp burada kökün derecesi olarak alıyorum. X çarpı y çarpı z olarak. A'nın önünde kök y ve kök z var. <clears throat> O halde a üzeri y çarpı z, B'nin önünde sadece kök z var. B üzeri z. C'nin kuvvetinde kök olmadığı için bir olarak alıyorum. Mesela küp kök iki, dördüncü dereceden kök iki ve kök iki. Ne yapıyoruz? Kuvvet, köklerin derecelerini çarpıyorum. üç çarpı dört çarpı bir de karekök var iki. Buradaki ikinin önünde dört ve iki var. Üzeri iki olarak dört çarpı iki olarak yazdım. Buradaki ikinin önünde sadece karekök var. Ve buradaki ikiyi de aldım. Şimdi ne oldu? Kökümün derecesi dört çarpı üç on iki çarpı ikiden yirmi dördüncü dereceden kuvvetlerini topluyorum ikinin. sekiz, on, on bir oldu. Bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi bir başka kavramımız özel kök. Kök içinde a artı iki kök b ya da kök içinde a eksi iki kök b şeklinde ifadeler sorularda karşımıza çıkıyor. Bunlarda ne yapacağız peki? Eğer x y'den büyükse Ben burada B'yi x çarpı y, A'yı da x artı y olarak yazabiliyorsam eğer, kök A artı iki kök B ifadesini kök x artı kök y olarak alacağım. Kök A eksi iki kök B ifadesinde x daha büyük olduğu için aradaki işaretim eksi kök x eksi kök y olarak alacağım. Örneğin ne olsun? Kök yedi artı iki kök altı olsun. Burada altının çarpanlarını altıya bir alırsam toplamları ne oldu? Buradaki sayıyı verdi. O halde ben bunu kök altı artı bir olarak ifade edeceğim. Ya da beş eksi iki kök altı olsun. Bu defa çarpımlarının toplamının beş olması için altının çarpanlarını üçe iki olarak alıyorum. üç çarpı iki altı, toplamları beşi verdi. O halde üç daha büyük olduğu için kök üç eksi kök iki olarak alacağım. Peki ifade şu formatta değilse, yani içerideki kökün katsayısı iki değilse ne yapacağız? Mesela soru şöyle olsaydı. Kök yedi eksi kök on üç eksi kök yedi artı kök on üç ifadesi nedir diye soruyor. Şimdi şuradaki kökün önünde iki katsayısı yok. O halde ben elde etmeye çalışacağım. Bu ifadeyi kök iki ile çarpıp kök ikiye bölersem ne olacak? Kök içinde yedi eksi kök on üç eksi kök içinde yedi artı kök on üç. Şimdi şu kök ikiyi içeriye dağıtıyorum. Aynı kök içinde çarpıyorum. on dört eksi iki kök on üç eksi on dört artı iki kök on üç oldu. Bölü payda da yine kök iki var. Şimdi şu formata dönüştü. on üçün çarpanlarını on üçe bir alırsam toplamları on dört oldu. Burada da aynı şekilde on üçe bir toplamları on dört. O halde buradaki işaretim eksi olduğu için ne yapıyorum? Kök on üç eksi bir. Burada da kök on üç artı bir olarak alıyorum artı olduğu için. Bölü kök iki. Şimdi bu ifadeyi düzenlersek eksiyi içeriye dağıtınca kök on üç ve eksi kök on üç gitti. Eksi bir eksi birden eksi iki bölü kök iki. O da ne oldu? Eşleniyle çarparsam eksi kök iki bölü eksi iki kök iki bölü iki oldu. İkiler sadeleşti. Eksi kök iki olarak buluruz. Yani içerideki kökün katsayısı iki değilse ifadeyi kök iki ile çarpıyorum. ikiyi ben elde etmeye çalışıyorum.
Evet, bir sorumuz var. Burcu ile Ayşe arasında bir sayı oyunu şöyle oynanıyor. Ayşe beşten yirmiye kadar tam sayılardan birini aklında tutuyor. Tuttuğu sayının üç katının bir eksiğinin karekökünün altıdan küçük olduğunu ve bu sayının karekökünün tam sayı olduğunu da Burcu'ya söylüyor. Buna göre Ayşe'nin tuttuğu sayının <clears throat> kaç farklı değeri vardır? Ayşe beş ile yirmi arasındaki sayılardan birini tutmuş. Yani Ayşe'nin tuttuğu sayı A ise bu sayı beş ve yirmi arasında. Başka ne vermiş? Ee, tuttuğu sayının üç katı, yani A'nın üç katının bir eksiğinin karekökü altıdan küçükmüş. Ve tuttuğu bu sayının karekökünün tam kare, bu sayının karekökünün tam sayı olduğunu söylemiş. Yani tuttuğu sayının karekökü tam sayı. Yani tuttuğu sayı tam kare bir ifadeymiş. beş ile yirmi arasında tam kare olan sayılarım neler var? dokuz ve on altı var. Yani en fazla iki farklı değeri olabilir. Şimdi şu koşula bakalım. Ben bu ifadeyi düzenlersem her iki taraftan kare alıyorum. üç a eksi bir küçük otuz altı, üç a küçük otuz yedi, a da on iki nokta küsur bir sayıdan küçük. Yani A'nın aralığını daralttım. A beş ile yirmi arasındaydı ama şu özellik, şu koşuldan dolayı beş ile on iki arasında oldu. Yani beş ile on iki arasında tam kare olan ifade hangisi var? dokuz var. Zaten on altı beş ile on iki arasında değil. O halde on altıyı eledim. O zaman Ayşe'nin tuttuğu sayı dokuzmuş. Yani bir farklı değeri varmış. Evet, bir başka sorumuz. Üçgen içinde x'i eşit kök x'e en yakın tam sayı tanımlaması yapılıyor. Örneğin kök on yedinin yaklaşık değeri dört nokta yüz yirmi üç olduğundan üçgen on yediyi dört olarak almış. Bize de kök üçgen yüz bir artı üçgen otuz beş işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi üçgen içindeki yüz biri kök yüz bir yazdım. Kök yüz bir kök e, tam sayı olarak ifade edersek kök seksen bir ile kök yüz arasında değil mi? Peki hangisine daha yakın? ona daha yakın değil mi? O halde ben üçgen yüz biri ne olarak alacağım? on olarak alacağım. Artı üçgen içindeki otuz beş de kök otuz beş. Onu da tam sayı, iki tam sayı arasında yazmak için kök yirmi beş ve kök otuz altı yazabilir miyim? Hangisine daha yakın? Ee, o kök otuz altıya daha yakın. Yani beş nokta bir şey gibi bir sayı bu.
O halde beş buçuktan daha büyük bir sayı yani. Üçgen içinde otuz beşi de altı olarak alırım. Benden ikisinin toplamını soruyor zaten. O halde on altı olarak buluruz. Evet, bir başka sorumuz. Şekildeki hesap makinesinde bir sayının karekökü hesaplanmıştır. Bu sayı kaçtır diye soruyor. Şimdi şekilli sayılar korkutucu gözüküyor ama gayet basit bir soru. Ee, bir sayının karekökünü almış ve on iki nokta kırk dört olarak bulmuş. Yani bu sayı on iki ile on üç arasında değil mi? Benden bu sayıyı istiyor. E, sayıya ulaşmak için ne yaparım? Karekökünü aldığım sayının karesini alırım. O halde bu hangi sayılar arasında olur? yüz kırk dört ile yüz altmış dokuz arasında olur. Benden bu sayıyı hangisi olabilir diye soruyor. yüz kırk dört ile yüz altmış dokuz arasında olan şıklara bakıyorum. Sadece yüz elli beş var. Evet, bir sayının basamaklarındaki rakamların karekökü tam sayı ise o sayıya kök basamak sayı ve bu rakamlar farklı ise harika kök basamak sayı denir. Örnek on bir sayısı kök basamak sayıdır. Çünkü kök bir birdir. on bir sayısı birlerden oluşur ancak harika kök basamak sayı değildir. Çünkü basamağı oluşturan rakamlar farklı değildir. Evet, buna göre dört basamaklı en büyük harika kök basamak sayı nedir demiş A öncülünde. B'de ne demiş? üç basamaklı en büyük kök basamak sayı kaçtır demiş. Şimdi birincide A şık, A öncülünde dört basamaklı olmasını ve harika kök basamak olmasını istiyor. Harika kök basamak olması için karekökleri birbirinden farklı olacak. O halde sayılar da, rakamlar da birbirinden farklı olacak değil mi basamaklardaki? Ben, e, sıfır ile dokuz arasında tam kare olan sayılarım neler? E, sıfır var değil mi? Kök sıfır, o da sıfır. Kök bir, kök dört, kök dokuz, kök on altıyı alabilir miyim? Tek basamak olduğu için on altıyı alamam. O halde ve bunlar birbirinden farklı olduğu için zaten dört basamaklı. Binler basamağını ne olarak alacağım? dokuz. Yüzler basamağını dört. Onlar basamağını bir. Birler basamağını da sıfır olarak alacağım. Yani dört basamaklı en büyük harika kök basamak sayımız dokuz bin dört yüz onmuş. on olarak bulunur. üç basamaklı en büyük kök basamak sayı kaçtır diyor. Şimdi kök basamak sayı olması için de bu rakamların birbirinden farklı olmasına gerek yok. Yani kökleri birbirine eşit olabilir rakamların karekökü. O halde En büyük dediği için yine tam kare olan en büyük rakamım dokuz var. Ben üçünü de dokuz olarak seçersem en büyük kök basamak, üç basamaklı en büyük kök basamak sayıyı da dokuz yüz doksan dokuz olarak buluruz. Ve son sorumuz iki bin on sekiz T Y T sorusuydu bu. İki bölmeli dikdörtgenler prizması şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi bir buçuk metre, üst bölmesi ise sıfır virgül beş metre yüksekliğindedir. Bu buzdolabının üst bölmesinin üzerine Uğur böceği şeklindeki magnet aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Buna göre yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şıklarda da kök iki, kök üç, kök beş, kök altı ve kök yediyi vermiş. O halde ben Uğur böceğinin buzdolabı üzerindeki yüksekliğine h dersem, e, h'ı hangi aralıkta yazarım? H bir buçuktan büyük, ikiden küçük olarak yazabilir miyim? Şıklarım hep köklü. O halde bu ifadeleri köklü olarak yazmak için kök içinde bir buçuğun karesi, kök içinde ikinin karesi olarak alırım. bir buçuğun karesi de ne yapar? iki nokta yirmi beş yapar. O da kök dörtten küçük. Yani h kök iki nokta yirmi beş ile kök dört arasındaymış. iki nokta yirmi beş, kök iki nokta yirmi beş ile kök dört arasında olan sayımda hangisi var şıklarda? Kök üç var. Başta böyle zor gözüküyor ama şekilli bir soru. Ama gayet kolay. Görüşmek üzere.